Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kemal Sunal. Kemal Sunal 11 Kasım 1944 tarihinde Türkiye'nin Malatya ilinde doğdu. Ailenin üç çocuğun en büyüğüydü. Annesi ev hanımı, babası Mustafa Sunal Migros'ta işçiydi. Fizik olarak babasına çok benziyordu. Sunal çocukluk yıllarını küçük pazarda geçirdi. Çekingen biri olan Sunal bazen dış dünya ile itibarını kesiyordu. Okula başladığı gün okula annesi ile beraber gitti. Annesi o gün sınıftaki bütün çocukların ağladığını ancak Kemal Sunal'ın hiçbir şey söylemeden yanında durduğunu söyledi. Ortaokul yılları efendi ve utangaç bir insan olarak tanınsa da lisede çekingenliğinden kurtuldu. Ortaokulu bitirdikten sonra Vefa Lisesi'ne yazıldı. Lisede ortaokul yılları aksine neşeli biri olarak tanındı. Arkadaşlar ile birlikte haylazlık yapmaktan çekinmedi. Yine de sınıf başkanı olduğu için sorumluluk alan Kemal Sunal bu sayede arkadaşları gibi zıvanadan çıkmadı. Öğretmenine karşı daha saygılı ve mesafeliydi. Ama muzipliğe karşı olmadı. Tiyatrocu olmak istediği için okulda müsabeler düzenledi. Sunal'ın hiçbir diyaloğu olmamasına rağmen seyirci ona yine de gülüyordu. Kemal Sunal, Müşfik Kenter bu duruma pek anlam veremedi. Kenter tiyatrosuna daha fazla kalamadı. Pendik Tiyatrosu'nun kurulacağını haber alınca oraya gitti. Uzun yıllar arkadaşlık yapacağı Bülent Kayabaş ile burada tanıştı. İkisi de oldukça fakirdi. Bazen pazardan domates çalmak zorunda kalıyorlardı. Pendik Tiyatrosu'nun gösteriye de fazla ilgi göstermeyince tiyatro kapatıldı. Ardından Kemal Sunal, Ayfer Feray ve Ulvi Uraz Deve Kuşu Kavere tarafından sahnelenen Dün Bugün adlı oyunu izleyen Münir Özkul, Kemal Sunal'ı oyundan etkilenip bir yanında Ertem Eğilmez'e bak, Ertem dikkat, bu çocuğa iş var bunda dedi. Özkul'un tavsiyesi dikkate alıp kendi yöneteceği Tatlı Dilim adlı sinema filminin oyuncu kadrosuna aldı. Sonra hayatı Zoraki Tabip adlı tiyatro oyunuyla başladı. Bir yıl kadar Kentler Tiyatrosu'nda çalıştıktan sonra Deve Kuşu Kavere Tiyatrosu'na görev aldı. 1973 yılında Ertem Eğilmez'in yönettiği Tatlı Dilim filmiyle sinemaya adımını attı ve kalabalık kadrolu filmlerde rol almaya başladı. İnek Şaban, Süt Kardeşler, Çöpçüler Kralı, Zavaro ve Sakar Şakir filmlerinde canlandırdığı karakterler sayesinde 7'den 70'e herkesin sevgisini kazanarak unutulmaz bir sanatçı olmuştur. Kemal Sunal peş peşe çevirdiği filmlere ticari açıdan büyük başarı kazandı. Filmde çoğu zaman saf, şanslı ama iyi yürekli karakterlerin rollerine girdi. 1974 yılında evlendi. Ali Sunal ve Ezo Sunal adlarında biri erkek diğeri kız. İki çocuğu oldu. Hayatı boyunca toplam 82 filmde rol aldı. 3 Temmuz 2000 tarihinde Balalaka adlı filmin çekimlerini başlatmak için Trabzon'a gitmek üzere bindiği uçağa kalkmaktan hemen önce geçirdiği kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti.
Başla.
Şaban, çok sessiz olmamız gerekiyor.
Tamam Ramazan.
Gösterme be!
Kim ediyor be?
Sen!
Evet ben. <laughs>